Arkadaşlar, Sıradan Sürücü kanalıma hoş geldiniz. Bugün tanıtacağım araç efsane kasaya sahip 1.3 motor Toyota Corolla 96 model olan aracımız piyasada çok merak edilen bir araç. Lütfen videoyu izleyip abone olmayı unutmayın. 1996 model aracımızı dışarıdan inceliyoruz. Ekstra olarak aracın arkasına bir rüzgarlık takılmış. Rüzgarlık arabayı biraz daha oturaklı gösteriyor. 13 inç tekerlere sahip aracımız. Arka koltuklardaki oturuş mesafesine bakalım. Aracın arka koltuklarının oturuş mesafesi yeterli. Yalnız koltukların içerisine geçtiğiniz zaman koltuk sizi sarıyor. İçine binip inmesi çok zor ama koltuklar insanı kavradığı için çok rahat. XL olan aracımızda arka koltuk kafalıkları yok maalesef. Arkada bir kol dayama vesaire yok bu araçta. Arka kapı camları elle açılıyor. Arkadaşlar, sizin için aracın içinden bahsetmek istiyorum. Kapıyı açıyorum. Aracın içerisini hızlıca bahsetmek istiyorum. Aracın direksiyonu bu şekilde, farklı direksiyona sahip olan modelleri de var. Farklı olan direksiyonu da ben görsel olarak eklerim. Aracın far yükseklik ayarı buradaki ayar düğmesiyle yapılıyor. Altında kapı kilitleme açma düğmeleri var. Diğer altında sis farı. Burada da sonradan montajı yapılmış sıralı sistem olmayan bir gaz sistemi var. Aracın enjeksiyonlu modellerinde ve tutulan daha çok donanıma sahip modellerinde burada bu yan tarafında araç kapı kilidi açma, cam kilidi ve aynı zamanda cam açma kapama düğmeleri yer alıyor. Bu araçta sonradan ekleme yapıldığı için ortaya konulmuş. Ön iki cam otomatiği bu iki düğme vasıtasıyla yapılıyor. İç döşemeleri çok dayanıklı aracın. Kolay kolay yırtılmıyor, yıpranmıyor. Buradaki döşemeler de bir kaplamayla, yumuşak bir kaplamayla yapılmış. Arabanın torpidosu sert bir malzemeyle kaplı ama çok dayanıklı. Aracın kilometresini hiçbir şekilde malzemenin deformasyonundan anlayamıyorsunuz. Yan kapı üstü de aynı şekilde yumuşak. Altındaki döşeme de çok dayanıklı gördüğünüz gibi. Koltukları insanı sarıyor. Adeta bir yarış koltuğu gibi aracın koltuğundan sert manevralarda savrulmuyorsunuz. Koltuk çok konforlu ve gayet sportif tasarlanmış.
Bu kasada ve 1.6'larında kullanılan vites aynı vites, el freni aynı el freni, orta konsol aynı. Aracın göğsü standart, değişen bir özellik yok. Klimalı olanlarda burada bir düğme oluyor, ilave AC düğmesi. AC düğmesi vasıtasıyla klimayı açabiliyorsunuz. Tüm kontroller buradaki düğmeler vasıtasıyla yapılıyor. Çok mekanik araba. Arka cam buz çözücü buradaki düğme vasıtasıyla yapılıyor. Buradaki çekmecede küllük var. Onun altında da geniş bir göz var. Aracın aynasında herhangi bir karartma vesaire yok. Güneşliklerinde bir ayna yok. Aracın tavanı plastik bir kaplama. Hiçbir şekilde deform olmaz, sarkma yapmaz. İstediğiniz malzemeyle de silebilirsiniz. Tam ortasında da bir iç aydınlatma mevcut. Arkası da ön koltuktan bu şekilde görünüyor. İncelediğimiz araçta 1.3 motor var. 54 kW olan aracımız yaklaşık 70 beygir gücünde. 1.3 motor karbüratörlü. Aracın motoru dayanıklı. Yakıt tüketimi de iyi ama çekiş biraz zayıf bu araçlarda. Zaten kullanırken de bundan size bahsedeceğim. Arkadaşlar aracın bagajı ve benzin deposu buradaki düğmeler yardımıyla açılıyor. Şu bagajı açıyor. Şuradaki benzin kapağını açıyor. Bagajı açmak için burayı kaldırıyorum. Kaldırdım. Bagajı kaldırmak için herhangi bir tutamaç yok. Buradaki kabarık yerden tutuyorum. Bagajın genişliği yeterli düzeyde. Yalnız silindirik bir tüp olduğu için bayağı yer kaplamış. Bagaj halısını kaldırıp altına bakalım. Altında kriko ve stepne yeri mevcut. Yalıtımları görüyorsunuz. Biraz da su almış. Arkadaşlar merhaba. Toyota Corolla XL 1.3 motor 1996 model aracımın testine hoş geldiniz. Aracın öncelikle yakıt tüketiminden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık şehir içi şehirler arası ortalama 70 kuruş civarı tüketiyor araç. 2023 yılının Şubat ayındayız bu arada. Uzun yolda bu tüketim biraz daha düşüyor. Yalnız aracımızın motoru 1.3 olduğu için sıkıştırdığınız zaman Tüketim sıkıştırma oranınız da artıyor. Çünkü motor aracın kasasını çekmiyor. Konfor olarak aracın amortisör sistemi yumuşak, yoldaki tüm kasisleri, yol bozukluklarını soğuracak şekilde tasarlanmış. Ama aracın yalıtımı, yol sesi ve motor sesi anlamında dışarıda ne var ne yok size hissettiriyor. Sürekli bir hışırtı sesi duyuyorsunuz yol sesi olarak. Aracı sıkıştırdığınız zaman motor sesini de gayet fazla duyuyorsunuz. Bu araç en çok 1.6 modeliyle kıyaslanıyor. Çünkü 1.6 modele göre malum sitelerdeki fiyatları gayet uygun. Acaba 1.6'yı almasam, biraz daha uygun olan 1.3 motor efsane kasayı alsam bu araç benim işimi görür mü şeklinde insanlarda genelde bir tereddüt var. 1.6 motoru uzun süre kullanmış, 1.3 motoru da uzun süre test etmiş biri olarak size söylüyorum. 1.6 motorun avantajı 1.3 motora göre araçlar zaten hafif, 1000 kilogram ruhsatta yazan ağırlığı. 1.6 motor aracı çok güzel taşıyor. Hiçbir şekilde bayırlarda vites düşmek zorunda kalmıyorsunuz. Adeta 1.3 multijet motor gibi kullananlar bilir ya da bir dizel motor gibi sürekli torkunda araç hafif olduğu için hızlı ve atik bir şekilde yürütebiliyorsunuz 1.6 motorla. Ama 1.3 motor 70 beygir olduğundan ve torku çok düşük olmasından mütevellit ve ülkemizde genelde LPG takılıyor bu araçlara. Ancak kendini taşıyabiliyor. İçerisinde büyük vesaire olduğu zaman şehir içinde en ufak bayırlarda bile araç bayılıyor. Kendini taşımakta zorlanıyor. Uzun yollarda ise sürekli araç sollamaya çıktığınız zaman selektör yiyorsunuz. Bu araç daha çok şehir içerisinde kısa mesafe kullanan insanlar için uygun ama şehirler arasında rahat seyahat edeyim, araçları rahat sollayayım diyorsanız 1.3 motor sizin işinizi görmeyecektir. Yakıt tüketimi olarak 1.3 motor 1.6 motora göre daha avantajlı. 1.6 motor yaklaşık sıralı sistem olanları benzinde çalışıyor önce, sonra LPG'ye geçiyor, 1.6'lar için söylüyorum. 1.3 motor 1.6'ya göre daha az yakıt tüketiyor. Cebinize daha iyi düşünüyor. Onu bilin isterim. Bakım maliyetleri olarak bu araçlar sadece yağını, filtrelerini değiştirerek uzun süre binebileceğiniz araçlar. Sanayi çok sevmeyen araçlar. Çoğu parçası da mekanik. Elektrikli parçası çok yok. O yüzden çok arıza açmayan arabalar. Kullandığım araç hidrolik olmayan bir direksiyona sahip. Şehir içerisinde manevra yaparken biraz sizi yoruyor.
Bu araçların klimalı olan versiyonları ve hidrolik olan versiyonları 1.3 motorlar için söylüyorum, daha çok tutuluyor, daha çok iş görüyor ama klimayı açtığınız zaman zaten gücü olmayan motor gayet güçsüz bir hal alıyor ve can sıkmaya başlıyor. Aracın yol tutuşundan bahsetmek istiyorum. Yol tutuşu olarak hafif olsa bile virajlara sert girdiğiniz zaman arka iki amortisörü bağımsız olduğundan dolayı sizi yolda tutuyor. Çok ani manevralarda ancak sizi tedirgin ediyor. Hızınızı düzgün ayarlayarak virajlara girdiğiniz zaman virajları rahatlıkla alabiliyorsunuz. Aracımın testini izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradan arabalarla testlerime devam edeceğim. Güncel testlerime ulaşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin.